Devam et oğlum. Devam et, devam et, devam et, devam et. Koş. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et oğlum, devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Hop. Hop. Aferin benim oğlum, bravo.
Dik, dik. Aferin. Çabuk. Geç. Kalk. Kalk. Koş, kalk. Yat. Düzgün dur. Kalk. Aferin sana. Topuk. Topuk. Gel. Kalk. Koş. Hop. Aferin kızım. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Harika.
Kim o?
Giresun İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde görev yapmakta olan köpeklerimiz, Nevşehir ilinde konuşlu bulunan Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi'nde eğitici kullanıcılarıyla beraber yavruluk döneminden bir yaşına gelinceye kadar oyuncak ile çekiştirme, atma, geri getirme, saklama, bulma, eğiticisinin saklandığı yerde bulma gibi oyunlarla becerisini sergilerken burun kullanma ve üst sürme yeteneklerine göre branşlara ayrılmaktadır. Ortalama on iki ile yirmi hafta arasında eğitimin sonunda başarılı olanlara sertifika verilerek jandarma birliklerinde görev yapmaya başlarlar. Giresun İl Jandarma Komutanlığı'nda da iki bin üç yılından itibaren köpekler aktif olarak kullanılmaya başlanmış olup halen bomba arama, mayın arama, uyuşturucu arama, iz takip, kadavra, arama kurtarma, çay tütün tespit ve çok maksatlı asayiş branşlarında olmak üzere köpeğimiz mevcuttur. Köpeklerimiz özellikle bir yaşını doldurmuş ve duyu organlarını çok iyi kullanabilen yavru köpekler arasından seçilerek sorumlularıyla beraber farklı branşta haftalık eğitim çalışma programına göre günlük eğitim verilerek görev yerine beraber tayin olmaktadırlar. Köpeklerimiz yetenek ve kabiliyeti her sene Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi'nden gelen uzman personel tarafından denetlemek suretiyle yeteneklerini kaybedip kaybetmedikleri test edilmektedir. Bu denetleme sonunda kabiliyet ve yetenekleri yitiren personel branştan çıkarılmaktadır. Köpeklerimiz sadece Giresun ilinde değil, çevre illerde, hatta ihtiyaç duyulması halinde Türkiye genelinde kullanılabilmektedir. Son zamanlarda hepimizi derin bir üzüntüye boğan altı Şubat depreminde köpeklerimiz etkin olarak kullanılmış olup özellikle iz sürme, kadavra köpeğimiz çok sayıda vatandaşımızın canlı olarak çıkarılmasına rol aldığı gibi farklı illerde kaybolan vatandaşlarımıza ulaşılmasını sağlamıştır. Giresun İl Jandarma Komutanlığı envanterinde bulunan köpekler bölge ve görevin özelliğine göre her branşta, her alanda aktif olarak kullanılmaktadır.
Köpekler insanlarla işbirliğini seven hayvanlardır. İçgüdüsel veya eğiticisinin yönlendirmesiyle bir takım davranışlar sergilerler. Bu davranışlardan kullanılacağı göreve uygun olanlar sergilendiğinde ödüllendirilir. Çok çabuk şekilde hangi davranışın ona ödül getireceğini öğrenen köpeğimiz bu davranışları daha sık tekrar etmeye başlar. En sonunda bir takım şartlandırma teknikleriyle bu davranışları ne zaman ve hangi komutla yapacağı öğretilir. Kondisyonu zayıf olan bir köpek aramayı istenilen düzey ve sürede yapamaz. Köpek daha uzun süre çalışabilmesi için zinde ve motive, motivasyon düzeyi yüksek olması gerekir. Bunu köpeğin motivasyon ve hırsını artırıcı eğitimlerin yanında günlük yürüyüşler, koşular ve çeşitli engellerden oluşan parkurları geçme çalışmalarıyla sağlıyoruz.
Dur! Ha! Topuk! Aç bacaklarını, kaldır kollarını. Yüzünü bana doğru dön. Şimdi aramanı yapacağım. Ya. Ha! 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 Topuk! Kim o? Bırak!